Merhaba, birazdan Ece gelecek ve onunla makarna yapacağız. Demek makarna yapacağız. <laughs> Evet, hem de sebzeli.
Ama ben sebze sevmem ki.
İşte bu yüzden sevdiği makarnanın içine koyarak daha da sevmesini sağlayacağım.
Acaba makarnanın içinde nasıl olacak?
Ece, spagetti mi istersin yoksa kelebek makarna mı?
Kelebek.
Tamam. Su verir misin Ece? Tabii. Hah, teşekkür ederim. Şimdi makarnamızın üzerine koyacağımız sebzeleri seçmeye geldim.
Hmm, brokoli, bir de havuç deneyeceğim.
Tamam. Evet. Makarnamız hazır. Üzerine de sebzelerimiz.
Hemen tadına bakacağım. Hmm, çok lezzetli. Hmm, İrem çok beğendim.
<laughs> Umarım bundan sonra sebze yemeyi seversin. <laughs> Hoşça kalın.